E,
Adıyaman Belediye Başkanı Doktor Süleyman Kılınç on sekiz ve on dokuz Haziran tarihlerinde yapılacak olan Y K S'ye girecek öğrencilere başarılar dileyerek sınav gününde belediye otobüslerinin öğrencilere ücretsiz olduğunu söyledi.
şahsımıza, ailemize,
Başkan Kılınç on sekiz Haziran Cumartesi günü yapılacak ve üniversiteye giriş sisteminin ilk basamak niteliği taşıyan temel yeterlilik testinin ve on dokuz Haziran Pazar günü gerçekleştirilecek olan alan yeterlilik testi ile yabancı dil testinin yapılacağı tarihlerde bu sınavlara girecek olan tüm öğrencilerin sınava giriş belgelerini göstermeleri durumunda belediyeye ait otobüslerden ücretsiz yararlanabileceğini belirtti. Adıyaman Belediyesi olarak sınava girecek olan öğrencilerin başarısı için sınav günü görev sınırları içerisinde bulunan tüm çalışmaları yapacaklarını da söyleyen Başkan Kılınç, geleceğimizin teminatı olan çocuklarımız on sekiz ve on dokuz Haziran tarihlerinde kendileri için oldukça önemli olan Y K S'ye girecekler. Bu önemli sınav için gürültü, denetim ve ulaşım gibi konularda belediye olarak üzerimize düşen her türlü görevi yerine getireceğiz. Çocuklarımız da kendileri için çok önemli olan bu sınavda ellerinden geleni yap- yapacaktır inşallah. Onlardan tek isteğimiz uzmanların tavsiyelerine kulak vermeleri ve sınava girerken stresten uzak, panik ve heyecan yapmadan çok rahat bir sınav geçirmeleridir. Bu vesileyle tüm öğrencilerimize sınavda başarılar diliyorum dedi.